Selamünaleyküm. Şimdi Kafirun suresini birlikte tecvidli bir şekilde tahlil edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. Burada y derken met uzatma işaretimiz var, 4 elif. Bir de bakın meddi tabiimiz var. Bir elif de buradan uzatacağız. Eyyühel. Buradaki h'yi hiç uzatmadan L'ye cezimliyoruz. Kafirun derken de K'nin uzatması var. Sonunu da cezimli bitiriyoruz. Çünkü burada ayet sonu. La e'budu ma ta'budun. L derken 4 elif miktarı met uzatmamız var. E'budu derken elifle ayının mahrecini ayırt edelim. Eliften elifi ayına cezimleyeceğiz ama ikisinin de mahrecini doğru çıkararak yapalım. E'budu me derken meddi tabi var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Te'budun uzatıp sonunu da cezim yapıp duruyoruz. Ve la entum abidune ma a'bud. Şimdi burada önce bakın L'nin üzerinde met uzatması var, 4 elif. Bir de kendi meddi tabisi var. 5 elif miktarı uzatıyoruz L'yi. Burada entum derken genizden tutarak okuyoruz. İhfa kuralı var tecvidde. Entüm değil, entum abidune. Bakın ayını uzatıyoruz bir elif. Duyu da uzatıyoruz. Sonra yine M'nin üzerinde met uzatma işareti var. 4 elif uzatıyoruz. Aynı zamanda bakın meddi tabimiz var, bir elif. Toplamda 5 elif miktarı uzatıyoruz. Bunu da yine e'bud sonunu cezim yaparak bitiriyoruz. Çünkü durak sonu olduğu için. Devam edelim. Ve la ene abidum ma abettum. Şimdi burada L derken 4 elif miktarı uzatmamız var. Bir de meddi tabimiz var. 5 elif miktarı uzatma var. Ene'nin altında bakın kasır yazıyor. Yani uzatma demek. Biz o yüzden buradaki neyi uzatmıyoruz. Altında kasır yani kısa kes, uzatmadan oku denildiği için. Abidum Ma derken A'nın uzatmasını yapıyoruz. Burada da tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Meal gunne tecvid kuralı olmuş. Burada da tenvini düşürüyoruz ve şeddeliyoruz mime. Abidum ma abettum. Buradaki m'yi de uzatıyoruz bir elif. Ve yine sonunu zaten uzatmadan bitiriyoruz. Ve la entum abidune ma a'bud. Burada L'yi uzatıyoruz 4 elif miktarı. Yine bir tane de meddi tabimiz var. Entum derken ihfa var. Abidune derken hem ayında hem de du'da uzatmayı yapıyoruz. Yine M'nin üzerinde 4 elif miktarı uzatmamız var bakın. E'bud derken de sonunu cezimle bitiriyoruz. Lekum dinukum veliyedin. Burada bakın di derken uzatması var. Çekeri uzatıyoruz. Yine burada di'de uzatma var. Ve sonunu da cezimli bitiriyoruz. Yani veliye dini diye durulmaz durak olduğu için sonunu harekesi yokmuş gibi göreceğiz ve sonunu cezimle bitireceğiz. Şimdi birlikte baştan sona tekrar okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abedtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliyedin. Sadakallahul azim. Biraz evet zor bir kısa sure. Özellikle 4 elif miktarı uzatmalar, met uzatmaları çok fazla var. Hemen hemen bakın her ayette gördüğünüz gibi 4 elif miktarı uzatmalar var. O yüzden dikkatli okumak lazım. Uzatmaları fazla olduğu için nefesinizi zorlayabilir. Ama pratik yaparak inşallah halledebilirsiniz. Kafirun suresinin tecvidli okunuşu bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.